Dostlarım, ben Burak Köse. Size geometrinin alfabesini öğretiyorum. Şu anda 12. harfteyiz. Önceki seriyi kaçıran arkadaşlarımız baştan başlasınlar, tamamını izlesinler. Daha temel bir kamp yok. Biz burada sizi geometriye hazırlıyoruz. Şimdi sırada İ harfi var. Bakalım İ harfi neymiş? Aynı zamanda yine söylüyorum, bu PDF'i ücretsiz olarak bu videonun altındaki linkten indirebilirsiniz. İ harfimiz muhteşem üçlü. Tam olarak 23. sayfada muhteşem üçlü var. Muhteşem üçlüye doğru yol alıyoruz. Evet. Önceki harfimiz kenar ortaydı. Kenar ortaydan sonra muhteşem üçlüye geçtik. Muhteşem üçlü ile ilgili olarak da bilmemiz gereken kavram, muhteşem üçlünün aslında bahsettiğimiz oradaki birlisi bir kenar ortay doğrusu. Bildiğimiz üzere kenar ortay doğrusu geldiği açıdan gittiği kenara, o kenarı ikiye bölecek şekilde koğuşlanmış bir doğrudur. Yani ben burada AE'ye kenar ortay doğrusu diyorum. AE bir kenar ortay doğrusu. Aynı zamanda şuradan ve şuradan kenar ortay doğruları uzatabiliriz. Ve bunların kesiştikleri yerlere de G diyoruz. Ama şu anda konumuz bu değil. Bu bir önceki harfin konusuydu. Şu anda konumuz şu. Ben iki tane eşitliğe sahip miyim? Sahipim. Bu ve bu. Muhteşem ikilim var. Ama üçlüm yok. Onun bu AE uzunluğunun aslında, yani onun dediğim AE uzunluğunun aslında şuraya yazalım, BC diyelim. B veya EC eşit olmasına gerek yok. Olmaması gerekir. Ancak ve ancak A 90 derece ise bu AE uzunluğu da bu kenar ortayın böldüğü kenarların uzunluklarına eşit olur dostlarım. İşin matematiği tam olarak bu. Neydi? Kenar ortay olması, kenar ortay doğrusunun ikiye ayırdığı uzunluklara eşit olması şartı gibi bir şey yok ortada. Ama eğer 90 derece ise adam böldüklerine eşit oluyor. Yani aslında yaşattıklarını yaşıyor kenar ortay doğrusu. Muhteşem üçlü olarak. Ve bunun üzerini kapatmak için de buna muhteşem üçlü demiş oldu. Birkaç soruyla bu muhteşem üçlü konusunu noktalayalım. Dördüncü hece. ABC dik üçgeninde G ağırlık merkezi. Harika. Bakın G ağırlık merkezi.
Ağırlık merkezinden bir köşeden gelen bir doğru ağırlık merkezinden geçiyorsa onun niyeti kenar ortay doğrusu olmaktır. O niyeti kenar ortay doğrusu olmak üzere bozmuştur ve olmak zorundadır. Madem kenar ortay doğrusu ikiye bölecek. Peki bu kenar ortay doğrusu 90 dereceden geliyor mu? Geliyor. 90 dereceden geliyorsa bu kenarı ikiye bölen muhteşem üçlü yaşattıklarını yaşar mı? Yaşar. Yani onun uzunluğu da şöyle çizelim. Onun tamamının uzunluğu da AE ve EC eşit olur. Peki bu kadar mı? Değil. Bir önceki harfe girelim. Ne demiştik? G noktasından geçenler kenar ortay doğrularıdır. Burada da x'e 2x gibi bir oran var. Yani 8 ise eğer buraya 16 diyebilirim. Değil mi? 8 ise eğer 16 diyebilirim. Böldüğü kenara olan uzaklık x ise geldiği köşeye olan uzaklık 2x'tir. 16 artı 8 24. Hemen AE ve EC'de 24 uzunluklarını yapıştırmış olduk. Bakalım bize ne sormuş? BG'yi sormuş, 16 bulduk. AE'yi sormuş, 24 bulduk. 16 ile 24'ü topluyoruz, 40 yapıyor. 5. heceyle devam edelim dostlarım. Korkunç görünen bir üçgen değil mi sizin için? Bir ABC üçgeni var. Diklikten bahsetmiş. Tamam, harika, güzel. Şimdi şurada bir diklik var, görüyorsunuz değil mi? Peki bunun doğrunun sağ tarafı dikse 90 derece, sol tarafı da 90 derece olmak zorunda. Değil mi? Toplam 180 ya. Yine G noktasından geçmiş. G noktasından geçmek kenar ortay doğrusu olmaya kafayı bozmaktır. Evet, kenar ortay doğrusu olmak. Yani şunların hepsi birbirine eşit. Şöyle ikiye bölmüş. Muhteşem üçlü göremiyorum. Bakın muhteşem üçlü göremiyorum. Şu anda göremedim. Henüz göremedim muhteşem üçlü. Yani şurası dik olsaydı bir şeyler görebilirdim ama görmedim muhteşem üçlü, görmemeye çalışıyorum. Size göstermek için. Peki dostlarım. İlk önce ağırlık merkezinin fonksiyonunu söyledik. Sonra kenar ortayın doğrusunun fonksiyonunu söyledik. Şimdi bir de ağırlık merkezinin x'e 2x, y'ye 2y, a'ya 2 oranı. Yani 4'e 8. Bakın 15 ise şurası 7,5. Değil mi? Bunları yazabiliriz. Peki bu soru bizden ne istiyor? Biz aldık yürüyoruz, koşuyoruz, gidiyoruz ama soru bizden ne istiyor? GC uzunluğunu sormuş. Yani şu uzunluğu sormuş. Görüyor musunuz?
Şöyle gösterelim. GC uzunluğunu sormuş. GC uzunluğu aslında bunun iki katı değil mi? Yani ben buraya A dersem GC uzunluğu 2A. He, şimdi bende bazı şimşekler çakmaya başladı. Bakın, bakın, bakın olaya bakın. Üçgeni şurada sizin için kahverengi şöyle çizeceğim ve göstereceğim. Şu üçgeni görüyor musunuz? Tamamının içini çizeceğim. Şöyle. Bu üçgeni gördünüz. Değil mi? Bu üçgende bir kenar 15, bir kenar 8. Bakın bir kenar 15, bir kenar 8. Şöyle birleştirdim ve buradan ve buradan bir tane şurası dik. Buradan şu ikisi aynı şekilde gösterelim. Şuraya K diyelim mesela. Burası da K. Görünüyor mu şekil? Bakıyoruz. Biraz daha büyütebiliriz. A, K, B. Bakın ikiye böldüğüne göre kenar ortay doğrusu bir dik tarafından, dikten gelen bir kenar ortay doğrusu tarafından ikiye bölünmüşse burada muhteşem üçlü konuşur. İşte 8, 15 ve 17 özel üçgeninden şu uzunluğun 17, her birinin 17 bölü 2, 17 bölü 2 ve 17 bölü 2 olduğunu söylüyoruz. Peki A'ya 2A oranı var. A dediğimiz uzunluk 17 bölü 2 ise 2A dediğimiz uzunluk da onun tam 2 katı. 17 bölü 2'nin 2 katı 17 yapacaktır dostlar. Evet, muhteşem üçlüyü de muhteşem üçlüye dair gelebilecek en temel soruları da size göstermiş olduk. Şimdi sizi geometriye hazırlıyoruz konusuyla, başlığıyla başladığımız bu serinin bir sonraki harfinde, yani J harfinde görüşmek dileğiyle dostlar.